Ya arkadaş iki dakika yalnız bırakın be. Kupon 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 diyorsunuz. Tutturuyorum tutturuyorum. İyice istiyorsunuz. Alın hadi yine bugün bu geceden Sivas maçını veriyorum. Şu iki tercih ana tercihimdir. Bunları az şekilde oynayın. Bunlara alternatif olarak iki tercih daha hazırladım. Onlar da bu şekilde bir maçtan dört tane tercih hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi lütfen gaza gelmeyin. Tamam full gidiyoruz ama gaza gelmeyin. Elbet kaybedeceğim. Ha bugün ha yarın. Korkun, risk alırken lütfen temkinli olun. Telegram kanalıma gelmeyen varsa ücretsiz şekilde profilimden ulaşabilir. Ücretli WhatsApp gruplarıma gelmeyen varsa her türlü mesaj atıp benimle iletişime geçebilir. Sizleri seviyorum. Hayırlı geceler. Umarım kazançlı bir gün olur. İçimden geçen e, skor diyeceğim. Yine o skor kelimesine takılacaksınız ama deplasman iki bir inşallah olur. Hadi bakalım.